Şu elimde gördüğünüz taş var ya, adı şap. O istenmeyen yüz tüylerinden kadın, erkek, genç, yaşlı hepimizin müzdarip olduğu istenmeyen yüz tüylerinden bizi kurtarıyor. Sivilce, geniş gözenek, siyah nokta, bunlardan bizi kurtarıyor. Çok uygun fiyata çok çok etkili bir ürün. Buna çok güzel eklemeler yapacağız. Şap dedim, bunun adı şap. Alum taşı olarak da geçiyor, kan taşı olarak da geçiyor. Potasyum sülfat ve alüminyumdan oluşan doğal bir tuz. Sadece yüz tüylerini gidermiyor, sivilceleri önlemiyor. Adım adım gidelim. Birçok faydası var. Hemen aktarlardan şu taştan edinin arkadaşlar. İsterseniz böyle havanda dövün. Hemen de toz haline alıyor bakın. Ya da derseniz ki ben daha hızlı bir şekilde toz haline getirmek istiyorum. Karıştırıcıya atın, fazla oranda yapıp ağzı kapaklı bir, e, cam şişeye aktarırsınız. Nem almaz, günlerce, aylarca muhafaza edebilirsiniz. Şimdi iri tanelerini süzüyorum. Çünkü ben bununla çok güzel bir maske hazırlayacağım. O yüzden cildime kalın tuz parçalarının batmasını istemiyorum. Süzgeç yardımıyla fazla kalın tabakayı atıyorum. Kalanı böyle bir un kıvamına geldi. Çok güzel bir şap tozu elde etmiş olduk. Bu tarif için toz haline getiriyorum ama devamında farklı yöntemlerle de kullanacağım. Adım adım gidelim. Şap tozumuz hazır. Şimdi maskemiz için o tüyleri giderecek siyah noktaları, sivilce izlerini, çukur pütürlü dokuyu giderecek tarif için bir tatlı kaşığı şap tozunu aldım. Üzerine gül suyu, şöyle misler gibi gül suyundan da bunu çözecek ölçüde yaklaşık bir, bir buçuk tatlı kaşığı da gül suyundan döküyorum. Bunu çok güzel karıştıracağım. Gül suyu da cilt temizliğiniz için olmazsa olmaz, en ekonomik, en etkili gözenek sıkılaştırıcı cilt temizleyici ürünlerinden biridir. Sadece bu ikiliyi yüzünüze sürebilirsiniz. Evet, bu ikiliyi yüzünüzü sürün. Pamuk yardımıyla tüm cildinize sürün. Batık kıl oluşumunun önüne geçmiş olursunuz. Cildiniz tertemiz olur. Tüylerden kurtulursunuz. Aynı zamanda sivilce izlerinden kurtulursunuz. Şimdi daha güzel bir ürün ekleyelim. Zerdeçal. Şöyle çeyrek çay kaşığı ölçüsünde de zerdeçal ekliyorum. Ve yoğurt. Süzme yoğurt kullandım. Yoksa normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da süzme yoğurt kullanıyorum. Şimdi kullandığımız bu şap tozu çok kuvvetli bir ürün. Çok kuvvetli bir tuz, doğal vitaminler barındıran çok doğal ve çok etkili bir ürün. Ben bunu biraz daha yumuşatmak istedim. Bir maske formuna getirmek istedim. O yüzden yoğurt cilde gerekli nemi de versin istiyorum. Çünkü yüzümüze tuz süreceğiz. Evet, cildimizi biraz yoracağız.
Tüy köklerini incelteceğiz, temizleyeceğiz. O yüzden ben bunu hem daha etkili hem cildi daha az yoracak bir forma sokmak için yoğurt ekledim ve pirinç unu ekledim. Peeling etkisiyle yüzümüzden maskeyi sürdükten sonra böyle döke döke o tüyleri atıyorum. Ölü deriyi sıyırıp atıyorum ve cildimi beyazlatıyorum. O yüzden bu harika şap tozuna yapacağımız bu güzel eklemelerle cildimiz yorulmadan çok daha ışıltılı, canlı hale gelecek. Az önce hazırladığım şap tozunu bir kabın içerisine alıyorum. Arta kalanını daha sonra kullanmak için bir şişeye aktardım. Bakın şöyle, bana yoksa bir küçük parça şap tozu yeterli olacaktı ama kalanını sonra değerlendireceğiz. Tarifimiz hazır, süper oldu. Hemen bakın ellerime sürüyorum. Böyle ince bir tabaka halinde. Bekleme süresi de diğer maskelerdeki gibi değil. Dedim ya, bu tarif çok etkili. O yüzden sadece beş on dakika bekletmeniz yeterli. Eğer cildiniz çok hassassa, beyaz tenliyseniz beş dakika bile çok yeterli oluyor arkadaşlar. Ben hassas bir cilde sahibim, açık tenliyim. O yüzden ben sadece beş dakika beklettim. E, biraz kızarma oldu ama sonrasında böyle gıcır gıcır tertemiz çok güzel oluyor. Tüylerden de böyle bir güzel kurtul- kurtuluyoruz. beş dakika sonra peeling özelliğini kullanarak bir fırça yardımıyla ova ova çıkartıyorum. Bu arada Hobifun YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve altyazılardan da videoyu dilediğiniz dilde seçip öyle izleyebilirsiniz. Dilerseniz sesi kapatır, altyazılardan takip edersiniz. beş on dakika sonra ellerimi yıkadım. Bakın peelingle şöyle ova ova çıkarttım ama çok bastırmadım. Çünkü çok kuvvetli ürünler var maskemizde. Sonra sakinleştirelim istiyoruz. Evet, harika derin bir temizlik yaptık cildimize. Dilerseniz bu aşamada hassas tenliyseniz dedim ya, aloe vera jel sakinleştirmek, cildi yatıştırmak, nem vermek, onarmak için çok etkili ürünlerden biri. Dilerseniz aloe vera jel ile yatıştırma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi geldi, bunu yüzümüze uyguluyoruz. Cildimiz temiz. Bakın alıyorum. Özellikle e, tüylenmenin fazla olduğu bölgelere kullanabilirsiniz. Yani işte favori bölgesine, dudak üstüne, çeneye, e, burun üzerindeki siyah noktalara çok etkili. Ya da derseniz ki ben tüm yüzüme kullanmak istiyorum. Kesinlikle tüm yüzünüze de kullanabilirsiniz. Ama bakın özellikle ben sakal, favori, <laughs> dudak üstü, çene buralara bir güzel sürüyorum. Çünkü oradaki küçük tüyler ya da fazla yağlı ürünler kullanıyorsanız oradaki küçük tüyler zamanla siyahlaşıyor, kökleri kalınlaşıyor. Onları gidermek için ben bunu mutlaka kullanıyorum. Haftada bir, sonra düzenli olarak kullanımdan sonra iki haftada bir beş dakikanızı ayırıp bu maskeyi kullanırsanız Çok daha ışıltılı, pürüzsüz, temiz, güzel bir cilde kavuşursunuz. Çıkarttım beş dakika sonra maskeyi cildimden. Şimdi hem maskeyi tamamen temizlemek, zerdeçalın bırakması olası olan sarı izlerini tamamen gidermek hem de cildime canlılık, ferahlık katmak için gül suyu pamuk uygulaması yaptım. Bakın dedim ya, cildim hassas, beyaz tenliyim, kızardım biraz. O yüzden gül suyuyla temizledikten sonra cildime iyi gelen kendi yaptığım güzel doğal kremlerden birini uygulayabilirim. Derseniz ki tüylerim sarı çıksın, cılız çıksın ya da hiç çıkmasın, bu maskenin ardından birkaç damla limon yağı kullanımı o tüylerin çok daha geç çıkmasını ve düzenli kullanım sonrasında da çıkmamasını sağlayacak. İkinci tarif. İkinci tarif üşengeçler için olan ve birçok kullanım alanını da anlatacağım tarif. Şapı aldınız, toz haline getirmeyin. Sadece şapı alın, üzerine birkaç damla varsa gül suyu, yoksa normal su da olabilir. Gül suyuyla daha güzel oluyor. Gül suyu dökün arkadaşlar. Sonra bunu tüylenmenin olduğu bölgelere sürün. Ya da bir yeriniz kesildi, kanadı. Hızlıca kanamayı durdurmak istiyorsunuz. Oralara sürün. Ya da koltuk altına sürün, kokuyu gidersin. Ya da terlemeyi önlesin. Ya da işte tüylenme probleminizden hızlıca kurtul- kurtulmak istediğiniz yerlere sürün. Cilt lekelerinizi açsın, cildinizi beyazlatsın ve o çukurlu, sivilceli görüntüyü gidersin. Sadece bir şap taşı ile yapabileceğiniz hem bir maskeden hem de uygulamadan bahsettim. Umarım daha güzel, daha ışıltılı, daha sağlıklı görünen bir cilt için siz de bunları dener ve çok güzel sonuçlar alırsınız. Hobifun YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de kendinize çok iyi bakın. Bay bay.